Merhaba, Bir Araştırmacı kanalına hoş geldiniz, ben Cüneyt. Bugün dünyanın en güvenli üç ülkesi hakkında bir video hazırlamaya çalıştım. Güvenlik, bir ülkenin yaşam kalitesi ve refahı için temel bir unsurdur. Dünya genelindeki barış, istikrar ve düşük suç oranları birçok ülkeyi güvenli kılan faktörler arasındadır. İşte dünyanın en güvenli üç ülkesi ve bu ülkelerin güvenliklerini sağlayan faktörler. Birinci sırada İzlanda bulunuyor. İzlanda, barışçıl ortamı, düşük suç oranları ve sağlam sosyal yardım ağıyla tanınır. Ayrıca doğal afetlere karşı hazırlıklı bir ülke olan İzlanda, güvenli bir yaşam için ideal bir ortam sunar. İzlanda'da pek çok tehlikeli hayvana rastlayamazsınız. Hava kirliliği yok denecek kadar azdır. İnsana küçük bir kasaba hissiyatı veriyor. Daimi bir ordu yok. Polisler silah taşımaz. İkinci ülkemiz İsviçre. İsviçre'nin güçlü ekonomisi, etkili hükümeti ve yüksek yaşam standartları, ülkeyi güvenli kılan önemli faktörlerdir. Ayrıca İsviçre'nin nötr politikası, uluslararası düzeydeki barış ve istikrarı destekler. Okullardaki eğitim kalitelidir. Nüfusu yüzde altmış dört Alman, yüzde yirmi üç Fransız, yüzde sekiz İtalyan, yüzde beş diğer ülkelerden olmak üzere sekiz nokta yedi milyon insan yaşıyor. Üçüncü ülkemiz Singapur. Singapur, etkili polis gücü, güçlü bir adalet sistemi ve düşük suç oranları ile bilinir. Ayrıca Singapur'un kültürel çeşitliliği ve toplumsal uyumu, ülkenin güvenliğine katkıda bulunur. Ülke toplamda altmış üç adadan oluşuyor. Fakat adaların çoğunda yerleşim yok. Singapur bir kurallar ülkesi. Ülkede sakız çiğnemek yasak. Hatta yurt dışından sakız getirip ülkeye sokmak bile yasak. Yere tükürmek, çiçek koparmak, çevreyi kirletmek bunlar sadece bazıları. Bu kurallara uymayan insanlar hakkında ciddi para cezaları ile karşı karşıya kalabiliyor. Bugün sizlerle dünyanın en güvenli üç ülkesi hakkında incelemede bulunduk. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Ben Cüneyt. Çok yakında görüşmek üzere.